yirminci yüzyılın ünlü seri katillerinden bir tanesi de Ed Gein'dir. Cesetlerden tuhaf eşyalar yapan ve mezar soyan Ed Gein kimdir merak ediyorsanız bu videomuzda bu sorunun cevabını bulabilirsiniz. Bir insanın seri katil olarak tanımlanması için en az üç kişiyi öldürmesi gerekirken Ed Gein'in iki cinayeti bulunmaktadır. Fakat o yine de gelmiş geçmiş en ünlü seri katiller arasında gösteriliyor. Zira yaptıklarıyla belki de birini öldürmenin çok daha ötesine geçmiş, geçtiğimiz yüzyılın en psikopat canileri arasında gösterilmiştir. Efsaneleşmiş seri katil, en iyi korku filmleri listesinde yer alan Alfred Hitchcock imzalı Psycho'ya ve bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Texas katliamına ilham vermesinin yanı sıra en iyi psikolojik gerilim filmleri arasında Kuzuların Sessizliğindeki Buffalo Bill karakterinin de çıkış noktası olmuştur. Ed Gein fazlasıyla sıra dışı bir seri katil. Akıl sağlığının yerinde olmadığına karar verilen psikopat, yakalanmasının ardından ömür boyu hapishanelerde kalmış, tüyler ürperten hikayesi halk arasında yayılarak kısa sürede efsane haline gelmiştir. Yeni gömülmüş kadınların cesetlerini çalarak onları evine götüren Ed Gein, parçalayıp derilerini yüzdüğü ölü bedenlerden gerçek olabileceğine inanılmayacak eşyalar yapmıştır. Kafataslarından kaseler, insan derisiyle kaplanmış koltuklar, çeşitli organlardan yapılmış kolyeler ve daha pek çok tüyler ürperten eşyası olan Ed Gein'in bu hale gelmesindeki etkili kişi ise annesi Augusta olmuştur. Tıpkı annesinin ölümünden sonra kendine gelemeyen Doktor Harold Shipman gibi o da az önce saydığım davranışlarına Augusta'yı kaybettikten sonra başlamıştır. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz altıda Wisconsin'de dünyaya gelmiş Edward Theodore Gein, annesi Augusta Gein, babası George Philip ve abisi Henry ile dört kişilik bir ailede büyümüş. Tabi pek de normal bir çocukluk dönemi geçirmemiş. Çünkü anne Augusta fazlasıyla dindar ve otoriter bir kadınmış. Babaysa evin direği niteliğinde değil, kenarda köşede sürekli içen ve karısının sözünden çıkmayan bir adammış. Kısacası çocukları da babayı da yöneten kişi anne Augusta'ymış.
Bağnazlık derecesinde dini inanca sahip Augusta, çocuklarına da kendi düşüncelerini aşılıyor, onların aklına cinsel arzuların ne kadar günah olduğunu hiç durmadan işliyormuş. Küçük bir bakkal işleten Augusta bir yandan da para biriktiriyor, çocuklarını dış dünyanın kötülüklerinden uzak tutabilmek için bir çiftlik satın almak istiyormuş ve dominant kadın sonunda gereken parayı biriktirerek hayalini kurduğu evi satın alabilmiş. Büyük bir arazi üzerindeki yeni evlerin etrafında kimsecikler yokmuş. En yakın komşularının bir buçuk kilometre uzakta olduğu evlerinde sözüm ona günahlardan, günahkarlardan uzak bir hayat yaşamaya başlamışlar. İşte böyle bir aile içerisinde büyüyen Ed Gein, okul çağına geldiğinde abisinden başka hiç kimseyle arkadaşlık etmemiş bir çocukmuş. Epey çekingen bir çocuk olan Ed, ayrıca akranları tarafından kız gibi tanımlamalarıyla niteleniyormuş. Arkadaş edinme konusunda zaten yeteri kadar başarısızken bir de üstüne annesinin sınırlayıcı kuralları ekleniyormuş. Ne zaman bir yaşıtıyla yakınlaşsa anne Augusta duruma el koyuyor ve onun arkadaş edinmesine izin vermiyormuş. Bu durum Ed Gein'i üzse de annesine olan bağlılığından ve sevgisinden sesini çıkarmıyor, onun dediği her şeye boyun eğiyormuş. Abisi Henry annesiyle Ed'in tuhaf bağlılığını eleştiriyor ve Augusta ile yaptığı konuşmalarda da sık sık duygularını belli ediyormuş. İşte bu nedenle de Henry'nin genç yaşta ölmesi yıllar sonra da Ed Gein'den şüphe duyulmasına neden olmuştur. Dört kişilik tuhaf aile yaşantıları böyle devam ederken bin dokuz yüz kırk yılında babasının ölümü sonucunda koca evde üç kişi kalmıştır. Birkaç yıl sonra abisinin de ölmesi üzerine otoriter anne Augusta ile Ed bir başına kalmış. Abisi Henry'nin ölümü epey şüpheli görünmesine rağmen polisler bu olayın üzerine fazla gitmemiş. Çünkü kimse Ed'in abisini öldürebileceğini düşünmüyormuş. Peki annesiyle Ed'le arasındaki tuhaf ilişkiden dolayı sık sık tartışan ve Ed'in çok değerli annesini üzen Henry nasıl ölmüş? Olay on altı Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte Gein çiftliğinin yakınlarında çıkan bir yangının söndürülmeye çalışıldığı gece yaşanmış. Ve yangın söndürüldükten sonra Ed, Henry'yi bulamadığı için polise haber vermiş. Yapılan araştırmadan sonra Henry yangının ulaşamadığı bir yerde ölü halde bulunmuş. Kafasında morluklar olan Henry'nin ölüm nedeni ise oksijensiz kalma olarak belirtilmiş. Artık annesini kimseyle paylaşmak zorunda olmayan Ed Gein için bu durum pek de kötü sayılmazmış. Fakat psikolojisi bozuk olan Ed'in mutluluğu çok uzun sürmemiş. Zira annesi bin dokuz yüz kırk beş yılında geçirdiği kalp krizi neticesinde hayata veda etmiş.
Bu olay Ed Gein için büyük bir yıkım olmuş. Hayatında ilk defa annesinden ayrılan Ed'in zaten yerinde olmayan psikolojisi her geçen gün biraz daha bozulmuş. Yapayalnız kalan Ed, annesini diriltmek için anatomi öğrenmeye başlamış. Bu arada annesini ziyaret etmek için sürekli mezarlığa gidiyor, bir diğer yandan da annesini nasıl diriltebileceğini düşünüyormuş. Sonunda mezarlardan ceset çalmaya başlamış. Anatomi bilgisini çaldığı cesetler üzerinde uygulamaya koyulan Ed Gein, kısa süre içinde annesini diriltmenin mümkün olmadığını anlamış. Gerçeği gördükten sonra Augusta'nın derisini yüzmeye karar veren Ed, bazen deriyi annesinin elbiseleriyle birlikte üzerine giyiyor, kendini onun yerine koyuyormuş. Mezar soygunculuğu yapmaya başlayan Ed Gein, bu süreçte kadın vücuduna duyduğu ilgiyi keşfetmiş, hatta bir dönem kendisini hadım ederek kadın olmayı bile düşünmüş. Fakat daha sonra çaldığı cesetlerden yaptığı maskelerin kadın gibi hissetmesi için yeterli olacağına kanaat getirmiş. Daha çok orta yaşlı kadınların cesetlerini çalan Ed Gein, bunlardan eşyalar yapıyor, kendisine kocaman bir koleksiyon oluşturuyormuş. Kafatasından kaseler, dillerden dudaklardan kolyeler, derilerden kılıflar, meme uçlarından kıyafetler gibi akıl almaz eşyalar yapan psikopat, bütün bunların taze deriyle daha güzel olacağını düşünerek bin dokuz yüz elli dört yılında annesinin yaşlarında bir kadını öldürmüş. Bir bar sahibi olan elli dört yaşındaki Mary Hogan'ı silahıyla vurup öldüren Ed Gein, onu arabasına taşıyarak evine götürmüş. Yüz derisini soyarak bir kadın maskesi yapan Ed, kadının vücudundan daha pek çok farklı eşya yapmış. bin dokuz yüz elli yedi yılında da elli sekiz yaşındaki hırdavat dükkanı sahibi Bernice Worden'ı öldüren Ed Gein, bu cinayetten kısa süre sonra yakalanmış. Çünkü ortadan kaybolan kadının oğlu, dükkanda gördüğü son müşterinin Ed Gein olduğunu söylemiş. Bunun üzerine polisler ölü sevici, ruh hastası adamın evine gitmiş. Tutuklanan şüphelinin evinde arama yapan polisler gördükleri karşısında şok olmuş. Worden'ı kapıya baş aşağı bir şekilde asılmış, karnı yarılmış, tıpkı bir av hayvanı gibi içi doldurulmuş vaziyette görmüşler.
İnsan yüzlerinden yapılmış maskeler, mumluklar, derilerle kaplanmış eşyalar, kurularda cesetlerden kesilmiş parçalar ve daha pek çok korkutucu eşya ile karşılaşmışlar. Ev aramasında bulunanlar yetkililer tarafından şu şekilde listelenmiş. dört adet burun, bütün bir insan vücudundan kalan kemikler, dokuz tane insan derisinden yapılmış yüz maskesi, İnsan kafatasından yapılmış kaseler, on tane testereyle kesilmiş kadın kafası, İnsan derisiyle kaplanmış pek çok sandalye ve koltuk, Warden'ın kese kağıdına koyulmuş başı, bir ayakkabı kutusu içerisinde dokuz kadın cinsel organı, buzdolabında çeşitli organlar, jaluzinin ipine geçirilmiş bir çift dudak, kadın memelerinden yapılmış bir kolye, İnsan yüzü derisinden yapılmış bir abajur. Ed Gein sorguya çekilirken evi didik didik aranmış, deliller fotoğraflanmış, sonra da hepsi yok edilmiş. Polislere bin dokuz yüz kırk yedi ile bin dokuz yüz elli iki yılları arasında mezarlıkları kırk kez ziyaret ettiğini anlatan psikopat, otuz ziyaretinde kendisini toplayıp eve geri döndüğünü söylemiş ve diğerlerinde kendisini durduramayarak dokuz tane yeni gömülmüş orta yaşlı kadının cesedini çaldığını itiraf etmiş. Cesetlerden hiçbirine tecavüz etmeyen seri katil, bunun nedeni olarak da çok kötü koktuklarını söylemiş. Zaten hayatı boyunca hiç kimseyle de cinsel birliktelik yaşamamış. Kendisine yapılan ölü sevicilik ve yamyamlık suçlamalarını kabul etmeyen Ed Gein, o eşyaları evini süslemek amacıyla yaptığını öne sürmüş. Sorgu sırasında hiçbir duygu belirtisi göstermeyen ruh hastası adam, yirmi bir Kasım bin dokuz yüz elli yedide birinci derece cinayetten hakim önüne çıkartılmış. Fakat akli dengesinin yerinde olmadığına karar verilerek yüksek güvenlikli bir akıl hastanesine yatırılmış. yirmi Mart bin dokuz yüz elli sekizde evi kundaklanan Ed Gein, bu haberi öğrendiğinde sadece omuz silkmiş. Ayrıca arabası da yapılan bir açık arttırmada yedi yüz altmış dolar karşılığında Bonnie Gibbons tarafından satın alınmış ve daha sonra fuarlarda ücret karşılığında gösterilmiş. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında doktorların duruşmaya çıkabileceğini söylediği Ed Gein, on dört Kasım'da hakim Robert Gollmer'ın karşısına çıkmış ve dava bir hafta sürmüş. Fakat yine akıl sağlığının yerinde olmadığına karar verilmiş ve akıl hastanesine geri gönderilmiş. Yıllarca hastanede kalan Ed Gein, kansere bağlı solunum ve kalp yetmezliği nedeniyle yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen dörtte ölmüş ve annesinin yanına gömülmüş.
Ed Gein yakalanmasının ardından medyanın da etkisiyle büyük bir üne kavuşmuş. Kasaba halkı ise Ed Gein'i garip gülümsemeleri ve tuhaf espri anlayışıyla tanımlamış. Zamanla efsanevi bir seri katil olarak herkes tarafından öğrenilen Ed Gein, filmlere, kitaplara ve şarkılara konu olmuş. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Drangate isimli filmde anlatılan ruh hastası katil, daha sonra iki bin yapımı In the Light of the Moon, Psycho ve Texas Macerası gibi filmlerin ilham kaynağı olmuş. Sizce psikopat ruh hastası seri katil Ed Gein neden kadınların derilerinden eşyalar yapmış olabilir? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.